Selam, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Uzun zaman sonra ufacık bir elmas harcaması yapacağız. Mistik mağaza gelmiş. yüzde elli dokuzluk bir indirimim var. İçeriğine gelecek olursam çok sevemedim arkadaşlar. Neden? Çünkü çok fazla parça kostüm var. Kostümler bütün halinde olsaydı alabileceğim kostümler olabilirdi ama parça parça. Şu ifade de artık bin dört yüz elli kere önüme geldiği için bunu da alma kararı aldım. İlk yüzden bunu alarak başlıyoruz. Ondan sonra da büyük ödül alacağım arkadaşlar da. Şunu bir kuşanalım. Bayrak ifadesinin yerine kuşanabiliriz. Zaten kullanmıyoruz. Bu seti sevdim bu arada. Yani kombinlemek zor olabilir ama ne bileyim saçı falan hoşuma gitti ya. Pantolondaki diz tasarımı da hoşuma gitti. Orası açık falan böyle. Evet, bunu da alıyoruz. Hatta bunu hemen kuşanalım. Sonra bir kombin yapmaya çalışırız. Bu sayfadan artık yok. Diğer sayfaya bir bakıyorum. Aslında buradan da yok <laughs> arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Güzel şeyler yok yani. En azından ben beğenmedim. Bu tarz animem truck iki D yaratılan kostümleri de çok sevmiyorum. Yani kombinlemek zor oluyor. O yüzden onu da almayacağım. Evet, alışverişimiz bu kadar. <laughs> Kısa bir kombin yapmayı deneyelim. Ayakkabıyı değiştirsek. Beyaz olsun aynen. Pantolonu sevmiştim. Hmm, iyi midir böyle? Vallahi beyaz kazak olsun. Şu pantolonun tonlarında güzel beyaz bir şey bulamadım. En azından böyle çok beyaz olalım da hem kamufle oluruz <laughs> haritada. Evet, şu anda bu şekildeyiz. Bence maçımıza geçebiliriz artık. Evet, sandığıma atlayışımı yaptım. Hemen açıyorum. Zırhımı, kaskımı alıyorum. Ondan sonra Naruto bölgesine gideceğiz. Şimdi burası kalabalıktır bu arada. Uçağın tam radarın şeysindeydi yani. Hizasındaydı. Sağ tarafta biri var. Gördüm. Yakın mesafede bulduk. Okey. Bir de şuna baksam iyi olur. Bizon. Neyse. Ee, hmm, yerimizi belli ettik arkadaşlar. Bu üst kata çıkmış mıdır? Buzla kapattı sanırsam. Hmm. Ee, Okey. Hemen bir toparlanıyoruz. Bir sürü şey var arkadaşlar ya. Şunları bir değiştirelim. Bizon berbat kafa gidiyor. Gitmiyor daha doğrusu. Şurada çal olmuş biri mi vardı? Hmm. Çok iyi. Hayır. Bak hemen biri salça oluyor. He. Yapmayın şunu. Zırhım yok olmuş ya. Aman. Ya üç seviye zırhı nasıl yok ediyorsunuz arkadaşım? Ben anlamıyorum ya. Biraz az arkalayın. Tamam mı? Valla soluk basa basa can dolduruyorum. Şurada
Triple kill.
Birini çaldım.
Quadra kill.
Birini daha öldürdüm. Ama benim zırh almam lazım arkadaşlar. Atarsın asık surat. Bana sıkmayı biliyorsunuz. Kaçmış bu arada. Nerede? Şuralarda bir yerlerde. Gidiyor. Oo, gittikçe gidiyor valla. Buranın çıkışı var mı arka taraftan? Bilmiyorum ki. Nerede bu? Hı.
Dominating.
Tamamdır. Senin zırhın var mı acaba? üç seviye var. Hemen al. Şunu da alalım. Tamam. Valla yavaştan gitmemiz lazım artık. Bence beş kill gayet iyi. Şimdik Clock Tower'a geldik. Bilmiyorum yani çatışmanın sonuna kadar kalabilmeyi diliyorum ama hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Eklenti almam lazım. Şundan, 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 şundan. Bir de şundan alalım. Bu arada şunu bıraktım. Hı. Tam alanın çizgisinde biri var. Gelecek mi bu tarafa bilmiyorum ama tam teleferiğin hizasında bir yerde. Ama araç kullanıyor gibi çünkü hızlı hareket ediyor. Yani ona gitsek sanki bir şey elde edemeyecek gibiyiz. Oo.
Unstoppable.
İyi, güzel tuttu. İlk sıkamadım ama sonunda iyiydi. Hemen bu arkadaşı da lootlayalım. on bir kişi kalmışız haritada. Tekrardan bir markete döneceğim arkadaşlar. Hatta Clock Tower'da kimse yoktu. Bence bir fabrikaya gidelim. Belki burada birisi vardır. Merhabalar. Ses seda yok gibi. Hemen bir tane liste. Nerede? Peak tarafından gelecek. Hmm. Şimdi motorla gideceğiz. Arkadaşın üstüne. Parlaklığım düştü bir saniye. Bir saniye. Düşme. Şimdi, e, şu arkadaşa bir gidelim. E, birisi, birisi ağaç kakan gibi bir şey atıyor. E, şu ne işe yarıyor? Yanlışı kullandım bu arada.
Rampage.
Ay hiç sıkamadım. Hiç ama hiç sıkamadım. Bin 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 bin. Biz bir alana girelim arkadaşlar. Umarım sıkmaz bana bu arada. Şurada pusumu kurmam lazım. Eyvah, mavi soluk yok.
Killing spree.
Of. Neyse gitmeyeceğim lootlamaya ya. Belki şuradan kit lazımsa kit alabiliriz diyeceğim. Aynen şöyle yapalım. Ya da şöyle yapalım. Ee, vay güzeldi. Stres seviyem arttı bu arada. Maçın sonunu getirebileceğim mi getiremeyeceğim mi diye. Şimdi tekrar markete gideceğim. Tekrar bir liste alacağım. Artık Clock Tower'da falandır diye tahmin ediyorum. Bakacağız, göreceğiz. Hemen alalım. Burada soluk da alalım ya, lazım. E ne oldu? Tam aldım, öldürdü birisi ya. Araç kullanan biri var. Hmm. Okey. Geliyorum. Ana! Teleferikte biri var. Nereye gidiyorum peki?
Ne yapıyor lan bu?
Killing spree.
Vallahi bu bir şeylerin peşindeydi ya. Burada biri var mı? Hmm. Bunu mu öldürmüş? Benim gördüğüm araçlı da buydu bu arada. Motorumu alıyorum hemen. Clock Tower'a doğru sürüyorum. Vallahi o kadar motor sürdük. Bir şey <laughs> olmadı ama. Umarım olmaz. Aa, üç kişi kalmışız. Allah'ım lütfen şans dileyin. Bakın şans olmadan olmaz. Bir de ben gergin oynayınca böyle eğim tutturamıyorum. O yüzden çok iyi oynamam lazım. Sakin kalmam lazım. Şurada bir duruyorum. Kontrol yapacağım diyecektim. Yapamıyorum arkadaşlar. Niye? Aa, çifte kullanıyor. Hayda. <laughs> Vallahi arıyorum ama. Aha. Iy. Iy ki ne ıy. Onun yaklaşması lazım arkadaşlar. Buzumu da kırabilir ki kıracak gibi. Vallahi adama da dümdüz gidiyorum ama. Pompalısı var ya, o geriyor beni. O ne lan? Arkasından dolaşsam sessizce. Bilmiyorum. Belki başarırım, belki başaramam. Allah, nereye kaçırdık biz bunu? Hayır. Hayır. Buzlat. Hayır sakın. Ay kafa yedim ya. Anında kafa yedim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak ben boşuna demiyorum arkadaşlar şans lazım diye. <laughs> Allah Allah. Çok gerildim. Acayip derecede gerildim. Adam bir şey diyeceğim. İşliyor mu buradan? Umarım işliyordur. İşlemiyor. Tüh. Şunu da atacağım. altmış yedi. O zaman bir tane daha ye.
Killing spree.
Hı. Oy öyle bir gerildim ki maçı vereceğim diye. Vallahi sonda bok gibi oynadım. Biliyorum, <laughs> farkındayım. Çünkü çok heyecandan oluyor bu. Yani oynayamıyorum. kırk beş puan verdi. on kill verip üç bin, on kill alıp üç bin hasar vermişiz. Yani olmazsa olmaz parçam, kesip atamıyorum. Yapacak bir şey yok. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Bay bay.